Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı tarafından Seben ilçesinde Türkmenistanlı sanatçı Nury Halmammedov'u anma programı düzenlendi. Seben Belediye Başkanı Fatih Kavak, Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı'nı ilçede ağırladı. TÜRKSOY tarafından Türkmenistanlı sanatçı Nury Halmammedov'u anmak üzere program düzenlendi.
Teşekkür ediyorum. Tabiatın sazlı bol
Programa TÜRKSOY Genel Sekreteri Düsen Kasaynov, Türkmenistan Büyükelçisi İşankuli Amanliyev, İlçe Kaymakamı Süleyman Bakan, Belediye Başkanı Fatih Kavak ve TÜRKSOY heyeti katıldı. Programda sanatçı Nury Halmammedov çeşitli etkinliklerle anıldı. Seben Belediye Başkanı Fatih Kavak, etkinlikler kapsamında ilçeye gelenleri ağırlamaktan mutluluk duyduğunu ifade etti.
Sayın Büyükelçimiz, Sayın Genel Sekreterimiz, baktığımız zaman bu töreni yaptığımız yerin Türk dünyasında çok önemli bir yeri var. Sizler az önce defaatle konuşmanızda söylediniz. Burası Türk dünyasının sanat köyü. Baktığımız zaman sol tarafımızda Frigyalardan kalma mağaralarımız var. Sağ tarafımızda ise adını Türk dünyasında ve Türkiye Cumhuriyeti içinde alan tek Nevruz Tepesi'ne sahip olan ilçe çok şükür biziz. Baktığımız zaman Türk dünyası noktasında önemli bir yere sahibiz. Bu mekan olarak sizleri ağırlamaktan ilçe halkım adına çok minnettarız.
Başkan Kavak, pandemi tedbirlerinden dolayı kısıtlamalı olan etkinliklerin önümüzdeki süreçte daha kapsamlı yapılacağını belirtti.
Türk kimliği altındaki, TÜRKSOY altında çalışmalarımızı bilimsel, sanatsal, beste noktasında ve resim noktasında çalışmalarımızı yaptık. Tabii araya giren pandemi sürecinden dolayı Genel Sekreterimiz çok iyi biliyor, bu süreci biraz askıya aldık, almak zorunda kaldık. İnşallah bu süreci hayırlısıyla atlattıktan sonra bizim planlama noktasında kendinizden ve Sayın Büyükelçimizden bir talebimiz olacak. yirmi bir Mart Nevruz gününde Nevruz Tepesi'nin alt kısmında bulunan Alpov köyünde bizler her sene yirmi bir Mart'ta Baharın Uyanışı diye nitelendirdiğimiz günde etkinlikler yapıyoruz. İnşallah pandemi sürecinde hayırlısıyla atlattıktan sonra yirmi bir Mart'ta coşkulu bir törenle verecekleri desteklerden eminim. Bundan da kendilerine tekrardan teşekkür ediyorum. İnşallah yirmi bir Mart Nevruz'u canı gönülle hep beraber tüm Türk dünyasının içine alan bir şekilde kutlarız diye ümit ediyorum.